Gank yedik. Bunu çok seri öldürmem lazım. Neyse, güzel oldu. Bunu da çok güzel. Hadi bir tane daha. Süper. Bottan split atacağım. Ya şunu bir salın ya. Allah'ım ya, bir salın ya. Öldü şu an. Şu an öldü. <laughs> Aa, flash'la oto atak atacaktım, ölecekti. Çok iyi oynadı bu arada, helal olsun. Şu an öldü bu arada, aynen. Ne yaptı bu? Ben orada ıskalamasaydım keşke onu ya. Kediyi öldürttü. Yani çok garip bir troll ya. Evet. Kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Sıfır Elması serisinin 14. videosuyla. Yarım hasar support aldı arkadaş ve ben de o zaman kara satılayım dedim. Tekrar zırhleşme build'ini kasayım dedim. Zaten karşıda bayağı kırılgan. Bayağı tek atacağım. Şu an ellerim kaşınıyor yani. Seriden 2 level olmam lazım ki. W'li başlangıç yaptık. Q açmam lazım. Bayağı farm kaçırdım aslında ya. Şifası var mıydı bunların? Evet, bir vurduk adamı, niye? Gidip bitmedi mi orada? Şöyle şu farmların canını azaltıp Q ile max damage vurmaya çalışacağım. Max olmadı ama yine vurduk bir şeyler. Ne fark ediyor ki ya? Adam 2 katına basıyor ya.
Fabulous.
Benim acilen cellat almam lazım.
Just begun to light up. Nothing is flesh my
Bizim supportumuz normal dürtmesi gerekirken karşı Peeler support bizim supportu öldürmek üzere şu an. Gank yedik. Bunu çok seri öldürmem lazım. Neyse, güzel oldu. Bunu da çok güzel. Hadi bir tane daha. Süper. Evet, well played. İyi oynadık burayı. Evet, buraya donduracağım şu an. Çünkü biz şu an öndeyiz. Bize saygı duymak zorundalar şu an. Yaklaşamazlar bu farma. Farmdan XP dahil almamalarını istiyorum. Lane'i donduracağım burada. Eğer yaklaşırsalar ölürler.
They will dance. They will sing. They will die.
Süpersin Annie.
If I'm getting interrupted, how can I be expected to work?
<laughs> Çok gereksiz flash'tı bu arada. Annie'nin stun'ı yoktu ama. <laughs> Olsun. Far sandılar herhalde. Flash'ını gösteremem. Aa, bir dakika. Niye? Allah Allah. O stun niye tutmadı hiç anlamadım. Çünkü Kindred vurmuştu yani.
It is the performance that counts.
Ama ejder alabiliriz buradan. Bir dakika ya. Nasıl ya?
This
İzleyicileri çarpım yoktu adamın.
symmetry is so bold.
Hiç bakmadım ya. Keşke dördüncü vuruş saklasaydım. Böyle durumlarda Jhin oynuyorsanız adamın çarpımından daha yüksek vurursunuz yani. Karahasatlı ya da Karahasat'ın bir önemi yok ejder için ama zırh deşme oynarsınız çok fazla vurur. Jhin'in dördüncü vuruşu. Yani benim hatam diyebilirim ona. Şu an adamın üstüne suç atmak istemiyorum.
My genius will be understood eventually.
Çünkü onun taptan ejderi baştan bendim yani. Taptan çarpımın olup olmadığını bakmam lazım.
I
Evet, <laughs> hem de benden daha fazla kill var. Neyse, önemli değil. O sonuçta hasar kasıyor. AP kasıyor.
you
Şuraya hemen bir Q atayım.
Evet.
I orchestrate.
Orada bu arada o kadar hızlı ölmelerinin sebebi sırf benim mermilerimi dodge'lamaya çalıştıklarından dolayı. Çok hasar yediler takımdakilerden. Yine öleceklerdi. Bu sefer ben vuracaktım. İkisinden birini seçim yapmak zorundaydılar. Bana ölmemeyi tercih ettiler. Az gelmişken boş gelmeyeyim bari. Beni deneyecek o. Evet. Benim hasarımın farkında değil.
Protection isn't good enough.
Öldü şu an. Şu an öldü. <laughs> Aa, flash'la oto atak atacaktım, ölecekti ya. Çok iyi oynadı bu arada, helal olsun. Şu an öldü bu arada, aynen. Bakıyoruz hemen topta savaşıyorlar değil mi? Bot boşta. Hemen bota koşuyorum ben. Bottan speed atacağım. Kardeşim bir salın ya. <laughs> Allah'ım ya bir salın ya. Bunu alabilir miyim? Eyvallah. Ne gelmesine gerek yok aslında. O başka bir yerden itse daha iyi olurdu. Bir yerden tek başıma gidebilir mi? Kanka ne yapıyor? Öldün kanka. Bait mi yapmaya çalışıyorsun? Evet. Çok güzel iki ulti gördük. <laughs> Bunu ayarlıyormuş herhalde arkadaş. Bottan yarmaya Fiddle devam etsin. Ben burada bunları oyalayayım. Biz de buradaki kuleyi vuralım. Vur şuna bir tane. Heh. Adamı bir bir vuruyormuşum gibi hissediyorum. Yuumi yüzünden herhalde. Ne lanet bir can basmam var kardeşim ya. Bir de ağır yaram da var yani. Salmıyorlar, salmıyorlar. Bu arada bana lag girdi adam herhalde.
Hala var. Of. Çok kötü lag var ya. Niye öyle? Şu an görmüyorum neyin olduğunu yani. Boş yere öldüm burada yani. Bu internet ne öyle ya? Evet. Oyunu burada galiba sonlandıracağız artık. Baron'u da aldık. Bunları hemen bitirelim ya. İstediğin kadar tankla onu. Sen de yersin. Çok hızlı abi, tutamıyorum ki yani. W atana kadar adam geçiyor gidiyor. Ümiden nefret ediyorum. Evet, bir Karahasat Jhin'in daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hasar tablosuna da bir daha bakalım. Aynen. Seriye sokmadan beni Silver 1 attı. Zaten 30-30 veriyordu. Bekliyorum böyle bir şey. Map'ta en yüksek hasarı biz attık.
We welcome the purge.